Yargıçlarımız Abdullah Öcalan kalkıp diyor ki Kürt meselesinde çözüm isteyenler Silivri'ye konuluyor diyor. Abdullah Öcalan bile Ergenekon davasına sahip çıkarken siz kalkıp bugün farklı şeyler söylüyorsunuz arkadaşlar. Kürt bağışçılığı, Kürt faşizmine hep birlikte karşı çıkmamız lazım. Ergenekon AK Parti hükümetinden rahatsızsa bunu anlamak mümkün. Ama Kürtlük adına birilerinin AK Parti'den tıpkı Ergenekoncular gibi rahatsızlık duyması manidardır arkadaşlar. Biz bu ülkede Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, Lazıyla, Çerkeziyle herkesin hür ve eşit vatandaş olmasını sağlayacak demokratik bir cumhuriyetin mücadelesini verirken karşımıza Kürtlük adına ama tıpkı Ergenekoncuların ağzıyla düşmanlık eden bir grup çıkıyorsa oturup düşünmemiz lazım arkadaşlar. Eğer tekçi zihniyete karşı çıkıyorlarsa işte Öcalan'ın söyledikleri. Arkadaşlar, inkar biterse
Teşekkürler. Buyurun Sayın Sakık. Buyurun efendim.
Cevap ver. Ben de cevap vereyim.
Buyurun 2 dakika içinde lütfen.
Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum. Aslında cevap vermeye değer değilsin. Sen değilsin ve sen adisin. Adi şerefsizlik etme öyle.
Çok ayıp oluyor. Çok ayıp oluyor beyler.
Adi bir adam. Terbiyesiz. Lan sen
5 dakika ara verin.
adam.